Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson, Tahsinson TV'den herkese selamlar. Hemen bugün ne yapacağız? Bugün kutuyu açacağız. Arkadaşlar kutuları doyacağız. Bugün bayağı bir kutu açacağız hem de. Şöyle bir kupa yolunda mega kutumuz var. Bir tane mega kutu. Dükkanımızda, dükkandan da alacağız bu arada. Dükkandan özel teklifteki mega kutuların hepsini alacağım. Yani toplam 4 tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Yani hayvan gibi bir video olacağını düşünüyorum ve ben de eksik olan savaşçılara da şöyle bir bakalım. Eksik olan savaşçılar Piper, Frank, B, Nani, Jean, Mr. P, Sprout, Crow ve Leon. Bunlardan en azından bir iki tanesini çıkarabilirsek çok mutlu olacağım yani. Şöyle bir kanalımızda görelim. Ve Brawl Pass'ten de evet ilk baş Brawl Pass'ten 11 tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Yani 4 büyük mega kutu, 11 tane büyük kutu. Yani kesin çıkacak. Aksesuarlara falan doyacağız zaten. Gale'a falan aksesuarlar lazım. Yıldız gücü lazım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen 3 yazdı. Geliyor mu? Gelmedi. Tamam. Devam edelim. Büyük kutudan Nani'mi çıkarırız. Çıkmadı. Tamam, devam edelim. Şöyle büyük kutudan devam ediyoruz. İlk baş büyük kutuları açacağım. Daha sonra megalara geçeceğim. Megalar çok önemli. Hop 3 yazdı. Evet, aksesuar mı çıkıyor? Nani mi çıkıyor? Kim çıkıyor? Boom! Aksesuar çıktı. Evet, güzel. Spike'ın aksesuarı çıktı. Evet, güzel. Aksesuara doyacağız bence. 3, 2 yanmadı. Tamam. Tamam, bunda bir şey yok. 5 tane kaldı toplamda. Boom! 3, 2, tamam, burada da bir şey çıkmadı. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Hızlı bir şekilde devam edelim. 3 tane kaldı. Evet, burada da çıkmadı. Tamam. Ama artık vermelisin Supercell. Bir şeyler ver. Burada da vermedin. Ama ver. 3 yazdı. Bunda çıkıyor. Bunda çıkıyor. 11 tane açtık. Ya yazıklar olsun ya sana. Vallahi yazıklar olsun. Şöyle mega kutumuzu alalım. Bir bakalım mega kutudan ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Hemen bastım. 5 yazdı. 5 yazdı. 5 yazmasaydı iyiydi. Şöyle güzel. Jeton katlayıcımızı da aldı. 200. Şuradan hemen dükkanımıza giriyoruz artık. Artık yeter. Artık ver bize bir şeyler yani. Gerçekten yani bıktık yani.
Şöyle bir mega kutumuzu açmadan önce hemen şu tarafa bir bakalım. Mega'nın oranı kaçmış bir bakalım. Mega'da neler varmış? 0.02 efsanevi veriyormuş. Yani çok zor efsanevi çıkması. Destansı çıkması yüksek ihtimal 56 ihtimalle %0.56 gizemli de çıkabilir. Bunlara baktıktan sonra hemen şuradan özel teklif 1500'ümüzü verdik ve mega açtık, 6 yazdı. İşte ver. Ama beni trolleme. Supercell diyemedim. Sporcell ne ya? Supercell beni trolleme. Supercell. Supercell ver ama aksesuar verme. <laughs> Neyse aksesuar da gelsin. Aksesuarlar da iyidir. Şöyle 2 tane daha mega kutu. 4 tane mega kutu açıyorum. Evet be. 5 yazdın ama. 5 de yazmazsın yani. İkincisini açıyoruz. 6 yaz. Ya yazıklar olsun Supercell sana ya. Yazıklar olsun Supercell. Ama şuradaki 500'ü de açacağım ya. 500 büyük kutuyu da açıyorum. Her şeyi açalım bari ya açmışken. Bunda çıkarsa var ya efsane olur. Bir efsanevi veriyormuş ama var ya. Hop. Oo güzel. Gale'in aksesuarları çıktı. Çok güzel. 4 tane mega kutu açtık arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zili de açarsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.